Evet dostlarım. Beslemeler tam gaz devam. Gördüğünüz gibi yavruları. Gel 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 gel. Hay yerim ben seni. Gel. Gel lan. Gel gel gel. <laughs> Şöyle eşekler size. Daltonlar size. Sizi Daltonlar sizi sizi sizi. <laughs> Şu ağaç kavuğun dibine dök hemen buraya. Aynen o. Orası. Evet, Burcu Hanım kendileri besliyor.
Biraz daha
Göktürk'te hayvansever dostumuz Burcu Yüksel tanıyorsunuz.
getireceğim şimdi biraz.
Hem orada oturuyor hem esnaf arkadaşımız. Afiyet olsun. Hay yerim ben sizi. <laughs> Sıpalar sizi. Beğendiniz mi? Afiyet olsun. Evet, Murat kardeşimiz Göktürk sakinlerinden müthiş bir hayvansever.
Senin kadar olamadık abi daha.
Estağfurullah kardeşim benim.
Senin kadar olamadık.
Evet, Burcu ablaları yaş mama da getirdi yavrulara. Gel kızım gel gel gel. Serseri.
Gel buraya dökeceğim. Aslında şurada yemek tası var.
Yavrulara bak nasıl yiyorlar Murat.
Bunların annesi bu mu?
Evet.
Diğerlerinin annesi mi yoksa?
Yok pardon. Bu diğerlerinin annesi. Şu arka siyah var. O bunun annesi.
Su var mı?
Su burada var. Şu tank var ya bak sağda. Arabanın hemen yanında.
Bence bu yeter. Bir de bak farklı yere dökelim onu.
Nasıl? <clears throat> Nasıl?
Farklı yerlere dökelim.
Bunlar yeter bence.
Hı hı. Sıpalar size. Yoruldun?
Evet, ağır mama.
Evet. Bugün hava iyi. Rüzgar var ama çok şükür bugün hava güzel. Evlat. Merhaba. Ne haber? Merhaba. Kaçma lan, kaçma lan. Evet, bol bol mama döktük. Evet, Göktürk'te hayvansever dostlarımız hep beslemeye geliyorlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Merhaba. Ne haber? Bol bol mama döktük her yere. Hadi yiyin bakalım. Sıpalar sizi. Gel bakalım minnak, gel. Gel gel gel. Gel bakalım. Günaydın herkese. Hadi uyanın artık uykucular size.
Ay bu ne ya? Çok muhteşemsiniz siz.
Murat var senin sayende.
Koşa bak, koşa bak, düştü. <laughs> Sularını değiştiler. Mamaları da bol. Başka bir şeyiniz var mı çocuklar? Söyleyin bakayım. Güneşlenmek istiyorsunuz. Tamam, olur.
Bunun bebekleri hangisi?
Onun bebeği yok ki.
Arkamızdakinin.
Siyah. Sarı olanın kimde? Karşı yoldakiler.
Hepsi annesine benziyor.
Bunlar da benim gibi sokak çocuğu.
Kuyruğun ucuna baksana bir tanesinin. Ne kadar komik.
Gel, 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 gel. Sıpalar size. Ne? Eşşoğlu eşekler. Nereye gidiyorsun sen? Gel, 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 gel. Sıpa seni. Seni sıpa seni, seni, seni. Sen ne yapıyorsun orada? Niye parçalıyorsun onu? Bak ya serseri.
Her süt içiyorlar.
Burcu, sana doğum gününde konserve. Güzel.